Patreon üyelerimizden Güneş Oğulcan Acar sormuş. Kadın cinayetlerinde yanlış tercih gerçeği hakkında daha önceki podcastlerde konuşmuştun. Şimdi Ekşi'de en son Aleyna Çakır olayından sonra böyle bir başlık açılmış. An itibariyle 18 sayfa entry var. İlk entry'de genelde senin dediklerine benzer şeyler yazıyor. İlgini çekerse okuyabilirsin demiş ve bir Ekşi linki paylaşmış. Bakalım ne demiş arkadaşımız. Şu editleri okumuyorum tabii ki. Çünkü editler cevaba cevap niteliğinde. Evet. Kadın cinayetlerinde yanlış tercih gerçeği artık konuşulması gerekendir. En son Muğla'daki sabıkalı milli boksör, şimdi de Aleyna Çakır vakası. Cinayet işlenmiş, herkes katil için haklı olarak cezasını verin, asın bunu, kesin bunu kafasında. Peki bu güzel kızlarımızın silahlarla, bıçaklarla poz veren at hırsızı kılıklı heriflerle birlikte olmasına neden göz yumuluyor? Bu son iki vaka ve öncekilerde de katil için bir kez olsun ulan aslında hiç öyle bir tipi de yok çocuğun dediğimiz oldu mu? Mümkün değil. Kimse biriyle ilişkiye tabii ki günün birinde öldürülmek için başlamaz ama bu basiretsizlik devam ettikçe kendi arabası, kendi evi var, kendi işinin patronu, zengin çocuğu, kaslı diye diye yapılan yanlış tercihler daha çok cinayete sebep olacaktır. Konuyla ilgili her şeyin konuşulması ama bu detayın üzerine düşünülmemesi büyük saçmalık. Öncelikle kadınların güce tapıp gözlerini kör etmelerini eleştirmek, bununla ilgili bilinç oluşturmak lazım. Erkek yerini bilsin eyvallah da kadınlarımız neden normal insan, medeniyetsiz hayvan ayrımından yoksun? Yazın sonunda da bazı editler var, onları da okumayacağım. Yine cevaba cevap olduğu için. Onların da özeti şu aslında. Yazıyı götünden anlayıp sen bu kızlar ölsün mü diyorsun, seni linç ederiz diyen tiplere verdiği cevaplar. Ekşi'de tabii böyle bir şey yazmak göt ister. Öncelikle isterseniz bu cinayeti bilmeyenler için ne olduğuna bakalım. Böyle bir cani, baksana sevgilisi falan dövmüş. Böyle bir cani olsa olsa CHP zihniyetiyle olur. Motherfuck it, hazır mısın? Evet, maalesef bu da CHP'li çıkmadı. Bir tarafta bizim mahalledeki uzun abi, diğer tarafta da yavru muhalefetlikten yavru iktidarlığa terfi eden abi. Bu şey olur ya, hani varoşta yaşarken zenginlere laf eder. Sonra zengin koca bulup zengin olunca fakirlere laf eder. Bizim mahalledeki bir abiden bahsediyorum, kimse üstüne alınmasın. İntihar ettiği iddia edilen Aleyna Çakır'ın Ümit Can Uygun adlı erkek tarafından, erkek dediğin çok açıklayıcı olmuş. Ha, birgün.net pardon. Erkek terörü, anladım. Anladım ben onu. Erkek tarafından darp edildiği ve baygın yattığı görüntüler ortaya çıktı. Sosyal medyada Aleyna Çakır'ın akıbeti soruluyor. Daha sonra Ümit Can Uygun'un MHP ilçe başkanlığına çekilmiş görüntüleri de ortaya çıktı. Ya o şeydir, fotomontajdır. Silahla falan poz vermiş, silahları önüne koymuş.
Aa, bu sokakta her gün gördüğümüz klasik çomarlardan değil mi lan? Bu adamların özelliği şeydir. Rakip ırktan nefret ederler ama dışarıdan baktığınız zaman tipi rakip ırkın çomarıyla aynıdır. Aleyna Çakır'ın ifadesi şöyle. 17 Nisan günü 4 sıralarında Ümit U'nun arkadaşı ve benim de tanıdığım EÖ eve geldi. Kapıyı çalıp Ümit hakkında konuşmak istiyorum dedi. Kapıyı araladığımda ikisi de kapıyı iterek zorla içeri girdi. Evde arkadaşım MA'da bulunuyordu. Ümit içeri girer girmez o nokta nokta seni öldüreceğim, sen bittin, seni yaşatmayacağım diyerek boğazımı sıktı ve yumruk atmaya başladı. Astım hastası olduğum için salonun ortasında bayılmışım. Yaklaşık 20 dakika kadar baygın kaldım. Kendime geldiğimde Ümit U'nun beni bayılttıktan sonra yerde yatarken telefonuyla Instagram'dan canlı yayın yaptığını öğrendim. Beni tehdit eden ve hakaretler eden Ümit'ten şikayetçiyim. Koruyucu tedbirlerin alınmasını talep ediyorum. Ümitcan ne demiş? Benim kız arkadaşım olur, ayrıldık. Olay günü de arkadaşım EÖ ile birlikte evine gittik. EÖ kapıyı çaldı. Konuşmak istediğimi söyledim. Eve bizi kendisi aldı. Eşyalarımı istedim. Vermeyeceğini belirterek kesmeye başladı. Bu sırada tokat attım. Sinir krizine girdi ve bayıldı. Yanında bulunan kız arkadaşı MÖ de siz gidin ben ilgilenirim deyince evden ayrıldık diye konuştu. Ben ne tehdit ne hakaret ettim ne de Instagram'dan canlı yayın yaptım. Yapmadığını söylemiş yani. Öyle bir şey olmadı demiş. Serbest bırakılan Ümitcan Uygun'un yaptığı canlı yayına ait görüntüler Aleyna Çakır'ın intiharının ardından ortaya çıktı. Ümit'in eşyalarını almak için gittik. Kendi rızasıyla bizi içeri aldı. Ümit eşyalarını isteyince tartışma çıktı. Ben darp ettiğini görmedim. Sema'nın baygın şekilde yattığını gördüm. Sema kim? Ümit cep telefonuyla Instagram'dan canlı yayın yapınca çok sinirlendim. Hemen evden ayrıldım. Ümit'in aracı olmadığı için ben götürdüm şeklinde konuştu. Bu ne lan? En çok okunan haberler. Cezaevinden çıkan Ahmet Ünal adlı erkek Nargül Yıldız adlı kadını öldürdü. Siz anaokulu için falan mı haber yapıyorsunuz abi? Travesti birini bıçaklayınca travesti öldürdü diyor musunuz? Ya da homoseksüel ya da biseksüel, gender fluid. İstanbul'da gender fluid dehşeti. Ben de niye bunları açıyorum ki? Öyle işte denk geldi açtım ya. Silahlarla fotoğraf çekip herkesin hayatı kalbi gibi olsun demiş. Çok ilginç. Adamın ismini aratınca Motherfuck It gazetesi haber yapmamış. Niye ki? Motherfuck It gazetesi. Ben şunu çok merak ediyorum. Amerika'daki Motherfuck It gazetesi. Şimdi o adam CHP'li mi çıktı, başka bir şey P'li mi çıktı? Bu çok önemli, merak ediyoruz. Kaç oldu arkadaşlar? Biliyorsunuz ben bu arkadaşların böyle birkaç sene önce o sapık CHP'li çıktı haberinden sonra CHP'li çıktı dediği de işte dedik ya, Instagram'da İmamoğlu paylaşımı yapmış bir tane. CHP'li sapık diye haber yapıp duruyordunuz abi. Ben bunu da merak ediyorum. Hangi sapık nereli öğrenelim bilelim yani. Lütfen haber yapar mısınız bunda? Niye havalara bakıyorsunuz? Motherfuck It gazetesi. Çok trajikomik fotoğrafları var lan herifin. Bir fotoğrafta tek eliyle silahı böyle yukarıya tutarak diğer eliyle laptopun başında. O şekilde atar gider yapıyor değil mi? Sevgili arkadaşım, anladığım kadarıyla sen delikanlıymışsın, erkekmişsin biliyorum. Askerde senden bir tane numune görmüştük. Şimdi aynısını sen yapmışsın. Sizin ciğerinizi çok iyi biliriz. Adamsınızdır, erkeksinizdir ama o silahı bırakınca ortaya konuşuyorum. Alt insanların bazı özellikleri vardır. Bazı şeyleri erkeklik sanarlar. Başkasının icat ettiği o silahları Ellerinde alıp göstererek bakın ben erkek oldum demek, elinde vibratör göstererek bakın ben erkeğim demek gibidir. Anlıyor musun? Güzel. Anlamıyorsun tabii ki de. Keşke anlasan. Başkasının icat ettiği o silahı para verip ya da herhangi bir yerden bulup alıp gösterip bakın ben erkeğim demek, bakın ben tehlikeli adamım demek. Eline vibratör alıp iki eline böyle vibratörü göster, tamam mı? Öyle yap. Hani sen silah gösterip tehlikeliyim, tehlikeli olduğumu şu anda gösteriyorum şeklinde düşünüyorsun ya kendi hayal dünyanda. Ben onu nasıl görüyorum biliyor musun? İki elinde birer tane vibratör. Bakın ben erkek oldum. Bu vibratörleri kullanarak erkeklik yapıyorum artık. O vibratörler olmasa başka bir şey yok, malzeme yok yani, kusura bakma. Ben böyle görüyorum. Silahla erkeklik yapan budur. Silahınız olmasa, sürüyle gezmeseniz hiçbir şey değilsiniz siz. Hiçbir şey değilsiniz. Yanlışlıkla üstüne basar geçerim senin. Hiçbir şey değilsiniz. İstediğin kadar bağır. Bağıra bağıra konuşursunuz biliyorum. Dayılanırsınız biliyorum. Ve sanıyorsunuz ki böyle dayılanınca, bağırınca ne oluyor oğlum? Sizin o taptığınız abiniz herkese bağırıyor. Bütün ülkelere bağırıyor. Ciddiye alan var mı? Korkan var mı? Korkup sinen var mı? Artık şunu anlayın. Bütün çomarlara söylüyorum. Siz bu şekilde korkunç olduğunuzu falan sanıyorsunuz ama o sadece kendi hayal dünyanızda. Kendi kendinize oynuyorsunuz yani. Kendini sıvazlamak böyle bir şey. Ekşicilerin bir sürü böyle, ama o eski hakiki ekşicilerin yani, bir sürü felsefe kitabından falan örnek verip mümkün olduğu kadar anlaşılmaz konuşup mümkün olduğu kadar yabancı terim kullanıp bir şeyler anlatarak insanlar benim çok kültürlü olduğumu düşünecek fantezisi var ya. Sizinki de onun gibi bir şey işte. Bu insanların arkadaşlar ilişkilerini çözemediğim için, hani bunlar da insan evladı olduğundan dolayı aynı gezegendeyiz bir de. Dünyalarımız aynı sanıyoruz ama çok farklı. İlişki dinamikleri çok farklı yani. Köyde görürsün işte adam karısını döver. Bir kadına şiddet uyguluyor falan dersin ama onların ilişki dinamiği o. Kadın dırdır yapar. Adam sus lan der. Kadın belki küfür eder. İlişki dinamikleri o. Dışarıdan bakarak kendi ilişkilerimiz gibi düşünmek saçma. Çünkü normal şartlar altında kadına bir tane tokat atsan kadının evi terk etmesi lazım. Ben şunu da anlamıyorum ona bakacak olursanız. Şehirde de şöyle ilişkiler var. Birbirlerine saydırıyorlar küfürleri. Orospu, orospu çocuğu bilmem ne. Birbirine bunları diyorsun sonra barışıyorsun. Kadınların genelde şeyi vardır ya. Çok böyle canını yakmak isterse sen erkek misin, senin erkekliğin yok falan diye. Şu durumda artık bir sevgilim olsa bana öyle dese elini sıkarım. Güle güle, farklı dünyaların insanıymışız. Sen eğer böyle bir şekilde çıktığın kişinin canını yakmayı umuyorsan farklı dünyaların insanıymışız. Sıkıyorum elini, sorun bende değil sen de güle güle. Bitti. Blok, blok. Daha önce böyle bir şey yaşamıştım, anlatmışımdır size. Böyle bir şey demişti kız ama kızı ciddiye almadığım için gülmüştüm sadece. O yüzden bu insanların ilişkilerini anlayabiliyormuş gibi davranmayacağım. Diğer entel arkadaşlar anlıyormuş gibi davranıyor. Mesela buradaki arkadaşımız sormuş ya, nasıl olabiliyor böyle bir şey? Yani at hırsızı kılıklı gerçekten. Sen eli yüzü düzgün bir kızsın. Elinde silahlar var. Yok elinde shotgun var.
Bakıyorsun buna, yok işte diyor gün gelecek Türklerden korkacaksınız falan. Sen buna bakıyorsun diyorsun ki bu uygun bir erkek. Zaten baştan bunu anlayamıyorum ben yani. Bakıyorsun diyorsun ki bu erkekte sıkıntı yok. Yani bunu diyorsan zaten ben baştan anlamıyorum bunu. Ama bu olayı buraya getirmemin en önemli sebeplerinden bir tanesi. Daha önce benzer bir şey söyledim hatırlıyorum ama gene de söylemek istiyorum çünkü önemli olduğunu düşünüyorum. Sevgili bayanlar, birlikte olduğunuz erkeğe çok dikkat etmek zorundasınız. Biliyorum içgüdüsel olarak alfa erkeği tercih edesiniz geliyor. Çok fazla sesi çıkan, çok böyle dayılık yapan ya da sportif vesaire. Bu tür kişiler ama kafası boş kişiler, bunlar sizin ilginizi çekiyorsa çok büyük sıkıntı. Bir. İkincisi de bazen şunu da görüyorum. Bunlar ilgisini çektiği için değil de kız hayır diyemiyor. Pasif karakterli birisi. Bu da çok önemli. Kim ne derse desin kendinizi koruyacak en önemli kişi sizsiniz. Diğerleri sadece yardımcı olabilir ama kendinizi kendiniz koruyacaksınız. Bu haberler size ders olsun. Bununla sorumlusunuz, bununla yükümlüsünüz. Ben insanların kendi sorumluluğunu almanın çok önemli olduğunu düşünen birisiyim. Yani bir araba bana çarpsa benim hatam ne acaba? Ne oldu da o arabayı göremedim? Ne oldu da o arabadan kaçamadım? Bu benim için önemli. Neden? Şu bakımdan arkadaşlar. Diğerini siz kontrol edemezsiniz. Sokaktan hızlıca gelen arabayı siz kontrol edemezsiniz. Yağmuru, seli, depremi siz kontrol edemezsiniz. Ama şemsiyesiz çıkıp çıkmamayı siz kontrol edebilirsiniz. Kendinizi koruyacaksınız. Evet, çomarların bitirilmesi lazım. Ben başa geldiğim zaman çomarlığı yasaklayacağım. Ama şu anda çomarlık bir doğal felaket. Doğal bir felaket olarak göreceksin onu. Ve ondan korunmak için elinden geleni yapacaksın. Erkekler için benzer bir şey söylüyordum, hatırlıyorsunuz. Adam mesela diyor ki sevgilim beni aldattı. Allah kahretsin orospu falan. Ama o kız zamanında başkasıyla sevgiliyken o arkadaşla aldatıyor. Sonra eski sevgilisine ayrılıyor, o arkadaşla birlikte oluyor. Aynısını kendisine yapınca ağlamaya başlıyor. Ağlamayacaksın abi. Bak erkeklere biraz daha sert konuşabiliyorum. Haydan gelen huya gider diye bir şey var çünkü. Linç falan diyecektim ama bu saatten sonra artık gelmez herhalde ya. Gelse de çok önemli değil. Benim için linç ya da duyarlı vatandaş olarak gözükmek, duyarlı ünlü olarak gözükmek 7. 8. sırada. Benim için en önemli sırada olan beni takip eden insanların kendini koruyabilmesi ve yükselebilmesi. Ben uzun vadeli düşünüyorum yani. O yüzden de duyar kasmaktan daha önemli olan sizin yaşayabilmeniz. Kendinizi koruyun, insanları doğru seçin. Başı sıkışana kadar en delikanlı sensindir ama ifadeye geldiği zaman ben öyle bir şey yapmadım. Bana işte çok bağırdı. Ben de sinirlenince bir kere vurmuş olabilirim belki. Bak abicim, hani sen delikanlıyım falan diyorsun ya. Delikanlı nasıl olunur biliyor musun? Kahvede anlattığınla ifadede anlattığın aynı olursa eğer o zaman delikanlısın. Demiştim ya askerde numune aşağılık bir arkadaş vardı diye. Aynı şekilde. Şimdi dayılık yapacak. Okumuşlara dayılık yapacak ve bağıra bağıra konuşan birisi. Gidiyorum nöbete çağırıyorum. Bir dakika işim bitmedi diyor. İşim bitmedi dedi de arkadaşlar muhabbet ediyor, bacak bacak üstüne atmış.
Olay şu. Çavuş geldi. İşim bitmedi birader. Benim ne zaman işim biterse o zaman gelecek. Hani onu diyecek büyük ihtimalle benim arkamdan. Bir dakika. Sonra 5 dakika geçti. Çıkması gereken zamandan 5 dakika geçti. Ki 5 dakika çok büyük bir zamandır. Askerlik yapan bilir. Nöbeti çıkmak için yani. Bir dakika geleceğiz dedik ya. İşimiz bitince geliriz falan diye dayılık yapıyor. Ben bir çıktım yukarıya. Bunu bir raporladım. Komutan bir çağırdı bunu. Ağzına sıçtı orada. Dinliyoruz. Ne diyor? Annem rahatsızdı. Ha, hani erkektin? Annem rahatsızdı. Ondan şey... Oğlum busunuz işte siz. Busunuz. Busunuz ya. Niye dayılık yapıyorsunuz? Alt insanlar. Sizler alt insansınız. Tak boynuna tasmayı. Bağla abicim kulübeye. Niye bizim aramızda geziyorsun? Niye oy veriyorsun? Niye senin de söz hakkın var? Niye sana bilgisayar veriyorlar? Niye seni okula yolluyorlar? Koysunlar bir kulübenin içine. Yaşa orada. Sen osun çünkü. Kahvede anlattığınla polisi görünce anlattığın şeyler bu kadar farklı ise sen busun işte. Sen busun. Arka tarafta tramvay durağında akrabasını tokatlıyor sarhoş. Dövüyor falan, bırakmadı bir türlü. Artık neye sinirlendiyse. Polis geldi. Polis gelince o delikanlının o dayılığı bitti. Ondan sonra hatta bıraktı kendini yere falan. Şey falan diyor, duyuyorum. Tabii memur bey, bende de hata olmuş olabilir. <laughs> Alt insanlar. Polis ondan sonra yerde sürükle. Pantolonunu falan çıkardı. Neden bilmiyorum. Polis ondan sonra donla böyle o kabadayıyı, o işte delikanlı mafya bunlar böyle hepsi. Donuyla birlikte yerde sürükleye sürükleye polis aracının içine attı. Ne demiştik? Herkes Sedat Peker'in yeğeni ise hiç kimse Sedat Peker'in yeğeni.